Ecdat zamanında Yaman Dede diye bir adam vardı. Allah gani gani rahmet eylesin. Bu Hristiyandı bu. Sonra efendim diyor ki bir gece diyor kalbime diyor bir darlık düştü diyor. Neticede diyor e, sabaha doğru çıktım evden diyor. Bu bağlar başında otururdu. Baktım ezanı Muhammed'i okunuyor diyor. Daldım bir camiye diyor. Hoca efendi namaz kılıyor. Ben de dışarıda böyle bekliyorum kapının ağzında. Namazı bitirdi, Levenzelna okudu. İçime diyor İslam'a girme ve Müslüman olma aşkı düştü diyor. Fakat düşünüyorum ben İslam'a girersem ne olacak durum? Karım beni ifşa edecek, kızım bana tabanca çekecek vesaire. kırk sene İslam'ı gizledim diyor. Neticede artık nereden inceyse oradan kopsun der gibi Müslüman olduğumu ifşa ettim diyor. Tabii o zaman at kaçtı torba düştü misali ortalık diyor velveleye gitti diyor. Ben direndim. Bu Yüksek İslam Enstitüsü'nde bin dokuz yüz altmışlar altmış beşlere kadar e, Mevlana'nın kitabı Mesnevi üzerine ders verdi bu zat. Bütün ömrünü Mevlana ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i incelemeye teksif etmişti. Rahmetli Ahmet Kahraman Hoca, hocamız derdi ki, Taksim'deki Alman konsolosluğundan yukarıya çıkarken dedi, baktım Al- Alman konsolosluğu binasının binasına sırtını böyle dayamış hoca, böyle işte sallanıyor böyle gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Düştü düşecek, zar zor kendini tutuyor. Yaklaştım baktım, aha, aha bizim Yaman dede. Neticede selamünaleyküm böyle gözlerini açtı açamadı neyse aleykümselam dedi. Hocam hayrola ne oldu size böyle? Karnın mı aç, ne, neyin var? Suyun mu yok falan şeklinde hasta mısın diye sordum. Yok oğlum, yok oğlum, yok oğlum dedi. Ya hocam açsan yemek, yemek getireyim, su getireyim, hastaysan hastaneye kavuşturayım. Hoca bakıyorum böyle yıkılacak, gidecek vesaire olmadı bir türlü yani ne dediysem kabul ettiremedim. E hocam nedir bu hal peki? Dedi ki o, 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 oğlum dedi. Şu, şu an dedi Resul-i Ekrem'in aşkı beni istila etti. Takatım kesiliyor, ayaklarım tutmuyor. Yaman dede!